T V sekiz Ana Haber'e hoş geldiniz. Ana Haber'de ilk başlığımız Silivri'deki Ergenekon duruşması. Sanıkların son savunmalarını yapacakları duruşma için sabah erkenden binlerce kişi Silivri'ye akın etti bugün. Güvenlik bariyerlerini aşmak isteyen gruplara jandarma ve polis birlikte müdahale etti. Ortalık savaş alanına döndü. İşte Silivri'nin gergin günü.
İşler iyice çığırından çıkmış durumda. TOMA eve şu anda su sıktı. Gruba müdahale ediyor. İşte görüyorsunuz bakın. Müdahale şu anda devam ediyor. Barikatlar her noktada yıkılıyor. Biber gazları da sıkılıyor. Evet, taşlar geliyor bu yana. Bu noktaya taşlar geliyor. Ceyhun gel Ceyhun. Gel, taş geliyor. Taş çıkmış durumdayız. Kaldırım taşları üzerimize.
Bir yanda jandarma, diğer yanda Ergenekon sanıklarına desteğe gelenler. Öfke dorukta.
Şu anda gerçekten de ortalık karışmış durumda. Bakın kalabalık grup barikatları yıkıyor. İşte jandarma da biber gazıyla müdahale ediyor. Bir yandan da sol taraftan toplumsal olaylara müdahale aracı bu tarafa doğru geliyor. Evet, yerde bir kişi var. İşte gazeteci arkadaşımız da bayılmış durumda. Gerçekten de Silivri'de şu anda tam bir kargaşa var. Şakasını aç. Ambulans! Ambulans! Ambulans çağırın bir tane.
Ambulans yok mu ya?
Silivri'de savcı son sözünü söyledi. altmış dört sanık hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis istedi. Sıra sanıkların son savunmasına geldi. Sanıklara destek için binlerce kişi sabah erkenden Silivri'ye akın etti.
Saatlerimiz sekiz buçuğu gösteriyor ve burada her geçen dakika kalabalık artıyor. Bakın işte gösterelim, kalabalığın sadece bir kısmını görebiliyorsunuz. Arka tarafta kuyruk kilometrelerce uzuyor ve hemen karşı tarafta da otobüsleri görüyorsunuz. Yüzlerce otobüs yolun kenarında arka arkaya dizilmiş durumda.
kırk bir ilden beş yüze yakın otobüs Silivri'ye insan taşıdı. Jandarma geceden hazırlıklıydı. Cezaevinin girişi bariyerlerle çevrildi.
Burada faşist bir düzen uygulanmaktadır. Tayyip Erdoğan'ın mahkemeleridir bunlar.
Burası artık Engizisyon Mahkemesi'ne dönmüş.
Kalabalıktan bir grup bariyerlere yüklendi. C H P'li Ali Özgündüz jandarmaya çıkıştı.
Burada duruşmayı izlemeye gelmişler. E şimdi bu şekilde siz bu böyle çift bariyerle keserseniz, kaynaklarla kaynatırsanız buraya bak ya. Ya burada savaş var arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne rezalet? E vatandaş da tepki gösterir.
Asker grubu sakinleştirmeye çalıştı.
Senin için ölürüm ben, ölürüm. Lütfen buradan. Senin için ölürüm ben, ölürüm. Bu yaşta senin için ölürüm.
Ortamı yumuşatma çabaları sonuç vermedi. Göstericiler bariyerlere bir daha yüklendi.
Grup şu anda barikatları yıkmaya çalışıyor, işte görüyorsunuz. Bulunduğumuz noktaya şu anda taşlar yağıyor, sopalar yağıyor, barikatlar bir yandan yıkılıyor. Evet, evet, buraya geldi taş. Evet, görüyorsunuz işte müdahale. Şu anda gerçekten de sıkışmış durumdayız. Kaldırım taşları üzerimize üzerimize geliyor. İşte bakın bir arkası bir anda çık buradan.
Jandarma göstericilere tazyikli su ve biber gazıyla müdahale etti. Zaman zaman coplar devreye girdi.
Gerginlik dakikalardır sürüyor. Jandarma şu anda geri çekildi. Yerini çevik kuvvet ekipleri aldı ve gruba yeniden bir müdahale gelecek şu anda. Çevik kuvvet ekipleri son hazırlıklarını yapıyorlar.
Destek için gelen çevik kuvvet ekipleri de devreye girdi.
Müdahale her yerde devam ediyor. Bakın göstericiler karşı tarafta, her yer bembeyaz biber gazından dolayı. Bir yandan da işte çevik kuvvet ekipleri grubun üzerine doğru hareket ediyor ve bir yandan da tazyikli su sıkılıyor.
Ortalığı gaz bulutu kapladı. Bazı göstericiler hazırlıklıydı, maskelerini taktılar. Müdahale uzaktaydı ama duruşma salonunu bile kesif bir gaz kokusu sardı. Sert müdahale üzerine gruplar yakındaki tarlaya dağıldı.
Olaylar nispeten sakinleşti ancak gerçekten savaş meydanına dönmüş durumda Silivri. Bakın barikatlar ne hale geldi? Tamamen yıkıldı. Çevik kuvvet ekipleri önlemlerini hala devam ettiriyor. Arkada jandarma ekipleri var. Bir yandan da grubun buraya sözlü sataşmaları devam ediyor.
Asker yıkılan bariyerleri düzeltti.